Esasında ben bu toplantıyı barış üzerine olduğunu zannediyordum. Sizin barış çalışmalarınızı görünce hemen atladım, ben de varım dedim. Ama barışı seslendirmemiz gerekiyormuş. Daha doğruymuş belki de yani. Şu anda barışı seslendirmemiz daha doğru olduğunu görüyorum. <clears throat> Kendinle barış, evrende barış. Kendinle barış ilkesi ruhumuzun ilk sevgi kıvılcımlarıdır. Eğer kendimizi sevmezsek Tanrı'yı da sevmeyiz. Tanrı'yı sevmezsek hiçbir kimseyi, hiçbir yeri sevemeyiz. Tanrı bizim o bütünün zerresi, nefesisiyiz. Dolayısıyla bizler hepimiz birer Tanrıyız. Ben de Tanrıyım, sen de bir Tanrısın. Hepimiz. Bundan ayrısı düşünülemez. Bu dini bir saygısızlık değil, evrensel bir gerçektir. Kızılderililerin bir alıntısı yapacağım Kızılderililerden. Üç tür barış var derler. Birinci barış ki en önemli barış budur derler. İnsanın ruhun, en önemli barış insanın ruhundadır. İnsan kainatla, kainatın bütün güçleri olan ilişkisini, beraberliğini fark ettiğinde, kainatın merkezinde büyük ruhun durduğunu ve bu merkezin her yerinde, her birimizin içinde olduğunu fark ettiğinde birinci barış sağlanır. Ondan sonra ikinci barış gelir ki bu fertle fertleri olanın barışıdır. Ondan sonra milletlerin barışı gelir. <clears throat> Fakat hepsinden önce gerçek barış, birinci barış kendinle barıştır. Kendinle barış olmadan ne fertlerle barış yapabiliriz, ne milletler arasında barış yapabiliriz. <laughs> Barış neden yok? Bunun en fazla dini sömürüler yüzünden olmadığını görüyoruz. Dini sömürüler. İkinci neden ekonomi. Dünyanın %1'i, daha doğrusu 100 kişinin mal varlığı dünyadaki %50'sinin mal varlığıyla eşit. %1'i bu mal varlığının 65 katına eşit. Böyle bir dağılım söz konusu olursa, Peker abim çok iyi bilir, bir savaşın olmaması, bir iç kargaşalığın olmaması imkansız görünür. Tabii biz bunları biliyoruz ama buraya niye geldik? Sesleşelim, barış olsun, barış gelsin. Barışı sesleşelim ki olsun diye söylüyoruz. Bu ekonomideki evrensel barışı sağlayabilmek için neler olabilir ona bakmış oluyoruz.
Savaş için harcanan bütçe yılda 2 milyar, 2 trilyon dolar. Türkiye'nin bütçesinin 240 milyar dolar olduğunu düşünürsek ne kadar büyük bir parayı savaşa harcandığını, bu parayla açlığın 100 defa açlığı giderebileceğimizi düşününce neler olabileceğini düşünebiliyoruz. Ben fazla konuşmayı seven bir insan değilim. Belki toplantılarda bulunuyordur ruhumuz. Ama fazla konuşmasını seven birisi değilim. Sözümü evrendeki barışın, dünyadaki barışın, dünyanın yansımasının evrene de yansıdığını, evrenin yansımasının buraya yansıdığını belirtmekle gidiyorum. Yani dünyada barış varsa evrende de barış vardır. Bu birbirinin ayrı gayrı bir şey değildir. O yüzden ilk önce kendimizle barışalım, ondan sonra evrende barışı da sağlayalım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.